Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler herkese. Bunlar da bakla ve bezelyelerimiz. Gayet çiçekliler. Doğal, organik. Dökümler başlamış. Bunlar da hurma ağaçlarımız. Armut ağacımız, elma ağacımız, erik var, şeftaliler var. Köyde yaşamak böyle bir şey işte arkadaşlar. Bu da armut ağacımız. Dökmüşler bakın. Bu da elma ağacımız. Bu şeftali. Bu da erik. Evet, bu da kışlık kök soğanımız. İnşallah bu kışa kadar kök yapacak. Kışın afiyetle yiyeceğiz. Bu da sarımsaklar bunlar da. Seramıza domates, biberlerimizi diktik. Salatalıklarımızı diktik. İnşallah bu yukarıya doğru da dikeceğiz, yapacağız şu boş alana da. Tekrar dışarıya da dikeceğiz. Bizde durum vaziyet böyle arkadaşlar. Çileklerimiz bir tarafta. Herkese hayırlı akşamlar.